Ve kart çektirme opsiyonunu şimdi anlatacağım şekilde kullanınız arkadaşlar. Bu stratejiyi de tablo no beş kasaya ilave kart çektirme stratejisi tablosu ismiyle ekliyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi masa görünümüne geçelim ve bu karar nasıl alınır bakalım. Evet sevgili dostlar, ne dedik? Kasaya ilave kart çektirmeye bakalım dedik. Şimdi birinci kural, elinizde bir üçlünüz var ise, yani üçe bir ödeme potansiyeli olan bir el varsa, mesela üç ikili olabilir, üç as olabilir, üç tane per olabilir. üç per nasıl olur? altıncı kartı almışsınızdır veya bu üç ikilinin yanına bir as papaz gelmiştir. Bu durumlarda asla ilave kart çektirmeyin. Çünkü neden? Bir birim ante ödemenizden vazgeçeceksiniz. Bir birim de kart çektirmek için ödeme yapacaksınız. Ve eğer zaten kart çektirme başarılı olursa altı birim ödeme alacaksınız. Yani beş kazanacaksınız. Kaybederseniz de iki kaybediyorsunuz. Asla yapmayın.